Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem, efsane bir tatlı yapacağız efendim. Kesinlikle gıda boyası kullanmadan bu kadar güzel kıpkırmızı ayva tatlısı yapacağız. Hadi o zaman hep beraber başlayalım. Su dolu bir kap içerisine bir adet limonu dilimliyorum. Limon kullanmamın sebebi ayvalarımın kararmasını engellemek. Güzel kırmızı ayvalar istiyorsanız ayvalarınızı karartmayın soyarken. Ayvayı nasıl soyduğumu sizlerle paylaşmak istedim. Böyle salatalık soyucusu yardımıyla videoyu burada hızlandırmadım. Kolay bir şekilde soyabiliyoruz. Bıçakla biliyorsunuz ayvayı soymak biraz zor. Ama böyle salatalık soyucusu kullanırsanız harika bir şekilde incecik kabuğunu soyabilirsiniz. Mutlaka deneyin derim. Kabuklarını atmıyoruz. Kabukları bizim için önemli. Çekirdekleri çok önemli. Ayvaya kırmızı rengini veren kabuklar ve çekirdekler. Kabuklar ve çekirdekler olmadan ayvanız o kadar da kırmızı olmaz. Ayvanın cinsi de tabii önemli kırmızı olması açısından ama en önemli unsurlardan birisi kabukları ve çekirdekleri. Böyle ortasını çıkartıyorum. Bu arada yeri gelmişken ayva çekirdeğinin bir özelliğinden bahsedeyim. Ayva çekirdeği güzelliğinize güzellik katar efendim. Bir gece öncesinden ayva çekirdeklerini suda bekletirseniz jel meydana gelir. Bu jeli de cildinize uygulayabilirsiniz. Evet, tarife geri dönelim. Derin bir tencere içerisine ben karnıyarık tenceresi diyorlar bunun adına. Onun içerisine kabuklarını alta dizdim. Üste limonlu suda beklettiğim ayvalarımı diziyorum. Ve çekirdeklerini ayvaların ortalarına ilave ediyorum. Kenarlarına, yanlarına, boşlukları da koyabilirsiniz. Çekirdeklerle beraber karanfil de ekleyebilirsiniz. Ben karanfil yokmuş evde, karanfil kullanmadım. Ama siz isterseniz koyabilirsiniz. Bir adet tarçın çubuğu ekledim. Tarçın çubuğu da çok güzel koku ve reha veriyor. Seviyorsanız kullanabilirsiniz. Ayvaların üzerini kapatacak kadar toz şeker ilave ediyorum ve bir su bardağı su ilave ediyorum. Şeker miktarını biraz daha arttırabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Pişirme aşamasında ocağın en küçük gözünü kullanıyorum. Önce yüksek ateşte küçük gözü açtım. Şekerlerim bu arada sudan dolayı biraz eridi. Kapağını kapattım tenceremin. Kaynayana kadar yüksek ateşte tutacağım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıyorum ve yavaş yavaş artık kendi halinde yaklaşık 2 saat kaynamasını bekliyorum. Bu arada 2 saate yaklaşırken benim artık kırmızılaşmalar başladı. Bunu sizinle göstermek istedim size.
Ne kadar bekler, ne kadar güzel kaynarsa o kadar güzel kırmızılık veriyor. Şerbeti de gördüğünüz gibi kıpkırmızı oldu. Kesinlikle gıda boyası kullanmadım. Ayvalarım pişti, ocağımın altını kapattım ve 2 saat soğutmaya bırakıyorum. 2 saatten fazla da soğutursanız daha iyi olur. Ben dondurmayla servis yapacağım için biraz daha fazla soğuttum. Ben dondurma kullanıyorum servis yaparken. İsterseniz kaymakla servis yapabilirsiniz. Kaymak tadında krem şantiler satılıyor. Onları kullanabilirsiniz. Veya normal krem şantiyle de servis yapabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize kalmış. Fakat dondurmayla denemenizi mutlaka öneririm. Evet, böyle kıpkırmızı muhteşem bir görüntüsü var. İnsanın böyle gerçekten iştahını kabartıyor. Hatta şerbetiyle böyle dondurmanın üzerine ben dekoratif olması açısından sunumda hazırlıyorum. Üzerine Antep fıstığı, ceviz nasıl istiyorsanız ikisi de çok yakışıyor. Kullanabilirsiniz. Dediğim gibi kesinlikle damak zevkinize kalmış. Efendim, tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.